Evet arkadaşlar, internetim gitti. Bağlantım koptuktan sonra pik ekranında oyuna bir döndüm abi. Moskov almışım. Oyun Moskov kitlemiş. Hayat benim Moskov oynamamı istiyor herhalde. Amblemden de garip bir amblemle başladım. Seçemedim amblemi de. Allah, çok garip oldu açıkçası.
Welcome to Mobile Legends!
Bu arada renk ayarlarını değiştirdim. Bazı arkadaşlar şey demiş.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
İşte renk ayarların sıkıntılı.
Smash them!
Çok karanlık gözüküyor falan filan demiş.
Deploy.
Ben de renk ayarlarını değiştirdim. Bu videoda bu renk ayarları hakkında özellikle karanlık yazan arkadaşlar bir tekrar bir yorum atarsa, çünkü bayağı bir değişikliğe gittim. Hem haritayı değiştirdim hem de Elgato'nun görüntü renk ayarlarını değiştirmiş oldum.
こ の翼は太陽をも遮る。
Hadi bakalım. Abi cidden
First blood.
teşekkür ederim bu arada. Abi cidden ben gidip şey mi yaptım ya?
この 目 に映 る全てが 我がもの となる。
Şu vuracağım. Vursam mı ya da vurmayayım ya, salla.
Well played. An enemy has been slain. Well played.
アビスの力で全てを飲み込む。
Initiate retreat.
Bugün sabaha kadar uyumadım ya. Arkadaşımla bir diziye başladık da çok sardı. Şimdi ismini söylemeyeyim.
恐怖
Söylersem kesin birisi spoiler verir abi, net yani. Dizi bitince söylerim ama ismini. Bana ver, bana alacağım.
飲み込まれる苦しみをたっぷりと味わえ。
Abi Mid'de Moskov. Oyun bana Moskov verdi gerçekten. Hadi bakalım.
己の恐 怖と憎しみに 従えばいい。
Nasıl bir Moskov yapalım ki? Fantomlu mu yapalım? Şeyli mi yapalım?
An ally has been slain.
アビスの力で全てを飲み込む。
Güzel, flash'ını almış oldum.
この翼は太陽をも遮る。
Grock geliyor. Grock'u gördüm. Q bastı.
飲み込まれる苦しみをたっぷりと味わえ。
Buradan bir ulti sallarsam. Böyle direkt sallıyorum abi.
貫く。
Cana bak. Cana bak.
この目に映 る全てが 我 がものとなる。
Ciddi misin sen? Kanka çek birini keselim.
Enemy has been slain.
Tamam güzel. Öfkeyi bir tık boşa attık.
Ally has slain the turtle. Ult is ready.
Hani ne diyordum işte, bir diziye başladık. Bayağı bir sardı. Tam uyuyacaktım abi. Abi bir baktım video yok.
己の恐怖と憎しみに従えばいい。
Lan dedim Jin. Jin dedim hayırdır lan?
Bu nasıl bir build abi? Ne çıkıyorum ben?
ア ビスの 力で全てを飲み 込
Bu ne? Kaç tane atak speed var bende? Fırtına yapalım ya. Fırtınaya çevirelim bari. Aşağı gitmişler. İyi.
む。飲み込まれる苦しみをたっぷりと味わえ。
Buradan biraz gold alırsam tatlı olur.
この翼は太陽をも遮る。
Güzel. Güzel güzel helalimiz var ama öldük galiba. Ha, öldüm ya, buradan çıkamam. Üzerime Gatot atlayacak. Üzerine Eudora falan filan. Zor iş. Eudora çok sıkıntı olacak. Bir tane büyü direnci patlatır gibiyim yani. Vur bakayım ona da vur. Midi salmak istemiyorum. Sürekli farmlamak istiyorum midde. Vur ona. Kestin onu, güzel. Geliyorum kral. Geliyorum kral. Geliyorum. Bekle, geliyorum. Geliyorum da orası zor ya. Çok güzel ulti geldi.
この目に映る全てが我が餌。絶望を味わえ。
Burayı beraber pushlayabiliriz bu arada. Sen bize can doldur.
アビスの力で全てを飲み
Ultisi olabilir. Ultisi olabilir. Keserseniz onu. Hadi geliyorum. O da öldü. O da öldü. Bu da pazar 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 pazar. Çok güzelsin. Mükemmelsin. Şuradan ne yapalım? Ne alalım ya?
Your team destroyed a turret.
Kuleni tut. Adamları tutuyorum kanka. Neyin kulesinden bahsediyorsun? Çık. Çık geri. Çık.
この目に映る全てが我が餌となる。飲み込まれる苦しみをたっぷりと味わえ。
Abi sen ciddi olamazsın değil mi? Ciddi misin ya? Gatot 2 oldu bu ya. Ya bu Gatot'a ne yapacağım ben? Ya bu 2 oldu ama yani.
Mevzuya bak ya. Tam adamı keseceğim, dönüp diğerlerini de keseceğim. Gadot atlıyor. Yamyam gibi kafama geldiler.
己の恐怖 と憎しみ に従えばいい。
Franco gelseydi de ölmüştük kanka. Bir şey yapamazdık oraya da. O Bruno'ya bir bakın siz. Ben halledeceğim o Gadot'u ya, rahat olun. Almış kolsuz spelini. Misilleme çok kolsuz bu metada ya. İnanılmaz kolsuz. Çalıda bekliyorlar.
この翼は太陽をも遮る。
Böyle bir sallayalım.
魂を貫く。飲み込まれる苦しみをたっぷりと味わえ。
Kanka hiç çalmayayım diyeceğim de kestin mi güzel. Mid kuleyi açacağım, mid kule. Mide.
アビスの力 で全てを
Sen git. Ben mid'e oynayacağım.
この翼は太陽をも遮る。
Biz de bir tık gıcık oynayalım madem. Geliyorum geliyorum.
こ の目に映る全てが我が餌となる。
Halledeceğiz onu. Öldü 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 öldü. Franco ne yapıyorsun kanka? Ölmüş adama. Bekleyin bekleyin bekleyin.
己の恐怖と憎しみに従 えばいい。
Sen şöyle bir duvara geç ya. Abi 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 bir dakika bir dakika bir dakika ya. Eudora. Abi direkt tek atıyor bak. Direkt tek atan hero'ları var adamların. Direkt tek ya, hiçbir şey yapmadı. Geldi ya, bir de 5 kere ölmüş adam ya. Ya Eudora, seni sevmiyorum abi. Sen bir Athena'ya bana nelere mal olacaksın göstereceğim ben sana birazdan. Birazdan ben sana göstereceğim. Yalnız siz orada biraz delilik yapıyorsunuz.
この翼は絶望 を味わえ。
Şu ultiyi ben şöyle bir saplayayım oraya doğru. Şöyle vurayım o arkadaşa. Tabi ölmez. Ölür mü? Ölür mü hiç? Azıcık canla kaçar. Bizim adici ne durumda? Güzel. Fena değil. Vallahi güzel gidebilir. Onu tutarsanız.
己の恐怖と憎しみに従えばいい。
Orayı sürerdik. Çek bakayım birini aslanım benim.
アビスの力で全てを飲み込む。飲み込まれる苦しみをたっぷりと味わえ。
この目に映るすべてが我が餌となる。
Ne oluyor yukarıda? Fight mi yapılıyor bensiz? Zırh delme falan da lazım da bilmiyorum ya. Büyü direnci falan da lazım.
苦しみをたっぷりと味わえ。
Sadece Eudora için büyü direncine yönelmek de istemiyorum ama. Bilmiyorum ya, biraz kararsızım bu konuda.
この翼は太陽をも遮る。魂を貫く。
Girdi. Eudora var mı arkasında? Duruyor mu onun arkasında?
己の恐怖と憎しみに
Abi geliyor. Geliyor, deli geliyor. Abi direkt tek attı ya. Şaka mısın kanka? Dalga mı geçiyorsun ya? Angel beni görsen, gerçi ultin yokmuş senin. Abi eforsuz ya. Flash atıyor, %30 canla bana tek atıyor. Ben alacağım ki. Vazgeçtim abi, alacağım Athena'yı. Umurumda bile değil. Saçmalık ya. Mele'nin böyle bir saçmalığı var. Adam senden gold level'da geride olsa bile sana tek atabiliyor. Oyunu bilip bilmemesi, iyi oynaması falan önemli değil. Mele'de bu tarz saçmalıklar çok fazla.
この目に映 るすべて が我 が餌となる。
Ondan dolayı pek fazla Moskova oynamıyorum zaten. Ulan spell'de gerçi yanlış olmasa var ya yamulturdum da. Bu maça gidecek bir spell değil. Dur bakayım. Şuraya bir tık hızlasak mı ne yapsak?
アビ ス の力で 全てを飲み込む。
Şunu bir alalım. Kaç kanka. Kaç. Ya başlasana Lord'a. Gel. Gel başla Lord'a. Var mı smite'ın? Var. Gel ya gel gel. Onu da keseriz de ultiyle kaçabilir.
映るすべてが我が餌となる。この翼は太陽をも遮る。
Şuna bak, kendimizi kestik. Hayır hayır bekle, şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil baba. Geleceğim arkalarından, bekle.
恐怖と憎しみに従えばいい。
Eudora pusuyor olabilir bir yere.
アビスの力で全てを飲み込む。
Abi yine tek attı. Allah cezanı vermesin hero gibi ya. Kanka rica ediyorum. Sadece Eudora kesin yeter. Kalanı bende, söz veriyorum. Sabah sabah. Allah Allah. Ay Eudora'na saplayayım ya. 11 levelsin. Gold'un da hala tek atıyorsun. Ne saçma bir şeysin sen ya.
たっぷりと味わえ。
Pozisyon alamazsın bu arada buna karşı. Bunu direkt saplaman gerek görmediğin yerde. Adamlar yan yana geziyor. Moskov'un range'i yok. Yani pozisyon almak bir tık zor. Ya Herro ya Merro deyip dalman gerek.
この翼は太陽をも遮る。
Pek bir yöntem yok yani. Çalı da.
Öldük. Yine öldüm. Eudora'yı kovalayacağım diye bu sefer de Gatot'tan fokus yedim. Yok abi ya. Bir tık zor ya. Maç sıkıntıya girdi. Bu sefer de Eudora'yı tutalım derken Gatot'tan fokus yiyoruz. Bruno'dan fokus yiyoruz. Anlamadım ben ya. Hangisine saldıracağım ben? ADC gelsene birazcık sana vursun adam. Ben de şunları keseyim.
Your team destroyed a turret.
Sen de tek yiyeceksin bu arada. İzleyelim. Hop öldün. Sana da tek attı. Değişen bir şey yok. Lord verdik.
飲み込まれる苦しみをたっぷりと味わえ。
Ya hadi ben gittim. Yani sıkıntıdan dolayı moskov pikledim. Gerçi ben piklemedim de işte. Siz niye gidip Franco'nun yanına şey alıyorsunuz ki? Angel alıyorsunuz ki abi. Çekseniz de bir tane büyücü ya da savaşçı, öncü bir şey.
この目に
Adam rahat rahat gelip bana saldırabiliyor.
全
Bak çektin adamı, kesebildiniz mi? Kesemediniz. Neden? Çünkü Franco ve Angel'sın yani. Uykulu uykulu yoruyorsunuz beni ya.
の力で
Kesin kanka onu.
Enemy has been slain. Turret is under attack.
Gelemem kanka oraya.
Enemy rampage. Shut down.
Buna vurarak kendimi kestim galiba. Evet. Çünkü can çalmam yok.
Our inhibitor
Can çalma da alamam zaten ya. Bu kadar yani. Onu da artık Melisa halletsin.
under attack.
Tamam, ikisini de kestim. Lord alırsak hallederiz bu maçı.
Turret has been destroyed.
Bizim ADC 4-7-4 gidiyor. ADC'nin durumu bir tık kötü ya. Kanka. Şöyle bir ulti atayım size doğru. Bir desteğim olsun. Oldu desteğim. Pek bir adamı etkilemedi gibi ama sanki. Tamam geri çıkın geri.
飲み込まれる苦しみをたっぷりと味わえ。この翼は太陽をも遮る。
Bak yine geldi birine flash attı, tekledim mi birine? Geldim adamsın, geldim.
Enemy has been slain. Launch attack.
Oyna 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 oyna.
Killing spree.
Abi şunu itle, şunu itle.
Double kill.
Double mı attın lan? Adamları ben kestim. Sen nasıl double attın?
己 の血に従えばいい。
Neyse sıkıntı yok. Devam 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 devam. Vuracağım duvara vuracağım duvara vuracağım duvara vuracağım. Vurdum. Bitir kankacığım maçı. Hadi bakayım. Bitir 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 bitir. Hadi bakayım. Yanlışlıkla Moskova aldık ama sapladık. Çok öldüm ya. Gerçekten çok öldüm. Ama Eudora yani ne yapalım? Tek atıyor. Range'imiz yok. Bu hesap da bir zaferden düşüyor. Bir şey oluyor. Ulu Savaşçı. Ulu Savaşçı Moskov. MVP Balmond mu yoksa? <laughs> Gerçekten çok garip maçtı. Çok böyle iyi oynadığım Moskova maçlarından birisi değildi ama bunu kanala atacağım. Çünkü başıma bu tarz şeyler çok nadir geliyor. İyi yine Balmond'umuz güzel oynamış. Bak onu tebrik etmek lazım. Angel da bize güzel ultiler attı. Franco da. Neyse maçı kazandığımıza göre kötü yorumları bence pek şey yapmayalım. Ama yani 2 ADC varken ne bileyim. Gerçi maç lose diye yapmış da olabilirler. Her neyse bu kadar takılı kalmayalım. Arkadaşlar bugün de şanssız bir Moskova maçı oynadık. Yani internetimiz gitti, bağlantımız koptu. Oyuna bir döndük. Moskov kitlemiş öfkeli. Üzerine siperi bile değiştiremedik. Vaktimiz o kadar kısıtlıydı oyuna döndüğümüzde. Maça girdiğimizde de Franco yanında Angel vardı. Ve bol bol Eudora'dan tek yedik. Böyle bir garip maçı silmeyeceğim. Sizlere yükleyeceğim ne abi. Kanalı yükleyeceğim sizler de görün diye. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.